Dijital çağda herkes çok güzel görünmek istiyor. Günübirlik yapılan ameliyatsız bir işlem.
Mucize gibi bir yöntem.
Ameliyatsız güzelleşmek mümkün. Üstelik sadece bir günde birden fazla işlemle. Nasıl mı? İşte cevabı.
Ameliyatsız göz estetiği olarak plazma enerjisini kullanabiliyoruz. Ee, üst kapaklardaki fazla deriden alt kapaktaki torbalanmalar,
Kaş askısı ve plazma enerjisi. Onu göz kapaklarımın üzerine uyguladılar.
kırışıklıklar plazma enerjisi sayesinde hani buharlaşıp uçuyor.
Plazma enerjisini göz altlarıma ve derin çizgilerime uyguladılar.
Son zamanlarda ortaya çıkan güzellik algısıyla birlikte yeni bir moda oluştu efendim. Birkaç estetik işlem var ama daha çekici, daha buğulu ve güzel bakmak isteyenler badem göz ameliyatına başvuruyor.
Yani kendi ifadesinde mutsuzluk hisseden, işte bakışlarını değiştirmek isteyen kişiler için.
Bilge Hanım da yüzündeki kırışıklıklardan şikayetçiydi. Kendisi de birkaç saatte hepsinden kurtuldu. Şimdi eskiye göre tabii ki çok daha mutlu. Peki neler yaptırdı? Hangi işlemleri yaptırdı?
Ben göz kapaklarımdan şikayetçiydim. Göz kapaklarım düşmüştü. E, kaşlarım da düşük ve üzgün görüntüsü vardı.
Eğer derin kırışıklıklar varsa, mimik çok fazla yapıyorsak botoks tedavisi uygulayabiliyoruz.
Kabuklar düştükten sonra çizgi diye bir şey kalmadı yüzümde, göz altlarımda.
Kaş düşüklüğü varsa kaş askısı uygulayabiliyoruz. Bu da ameliyatsız. Göz etrafındaki çukurluklar, morluklar için dolgu tedavisi uygulayabiliyoruz. Mezoterapi tedavileri var.
Aynı zamanda göz altlarımdan da şikayetçiydim. Çünkü yorgun ve kalitesini kaybetmiş bir deri oluşmuştu.
Bir şey var ama yüzünde ne var hissi oluşturacak birini seçebilirler diye düşünüyorum.